Bugün ECA kombi bakımımızı yaptık. Detaylı kombi bakımı nasıl yapılır izliyoruz. Fan motoru ve yanma brülörünü söküyoruz ve içerisindeki tüm kirleri çekmeye başlıyoruz. Fan motorunu ve brülörü temizledikten sonra genleşme tankına hava basıyoruz. Kombinin altındaki petek dönüş filtresini söküp temizliyoruz. Cihazımızı topladıktan sonra sıcak su ve kalorifer konumlarını test ediyor. Elektrik kaçağı, gaz kaçağı kontrollerimizi sağlıyoruz. Tüm bu işlemler bittikten sonra sıra petek temizliği işlemine geçiyor. Petekleri temizledikten sonra müşterimize ilk günkü gibi teslim ediyoruz.
Stand up, Joe, got a new in this game, you feel that you feeling with the mask got top two. Shackles off the boy, not Seuss loose, nothing no label. Dropped in the mixtape. Yeah, I did it on the remix, I'm not ashamed. Handouts, no favors. Now they talk. Fuck me, I signed with the Lakers. Lay my own strip, lay my own name. It all raw, I don't pay
Unutmayın ki sorunsuz ve güvenli kombi kullanmak için bu bakımları ihmal etmiyoruz.
got the grind like this. Came from the dirt where the ice don't miss. Two things about it, talking money, talking move.